Yeni bir günden herkese merhaba. Ben yine hazır bir şekilde kamerayı açmış bulundum. Şöyle yeni aldığım küpelerin de görüntüsünü görüyorsunuz. Ben çok çok sevdim. Zaten dediğim gibi bu aralar çok moda bu tarz küpeler. Linkini Instagram'dan böyle topluca hepsini aldıklarımı ekleyeceğim. Bakmak isteyenler için, almak isteyenler için. Şöyle hızlıca Okan'ın deyimiyle antenlerimi çıkarttım. Saçımı topladım. Karahan da içeride uyuyor. Biz hazırlandık. Evden bir çıkacağız. Biraz sıkıldık. Karahan bugün çok çok bunalmıştı ama ne hikmetse uyuyakaldı. Artık uyandığı zaman veya hiç uyanmaz belki biz gidene dönene kadar diyeceğim de sesten gürültüden uyanır muhtemelen. Şöyle bir dışarı çıkacağız. Belki bir yerlerde otururuz. Biraz dolanırız. Eve geri geliriz. Orada da size selam vermek istedim. Üstümü de şöyle göstereyim. Cerf'in taytını giydim her zaman gibi sıcacık tutan. Ve şu da mango kazağım. Hiç böyle kalitesinden ödün vermiyor. Olduğu gibi duruyor. Karahan uyandı. Ben onu giydireyim. Sonra da çıkalım. Bu çizmelerimi giyeceğim. Bu arada birazcık kirlenmişler. Silip öyle giyeceğim. Ne giydireyim bebişime? Bundan giydireyim mi bundan? Büyük mü olur? He? Bir tane zıbın. Bir de kıyafet alalım. Şunu alalım mı? Bunu aldım anneciğim. Tamam mısın? Hadi gel bakalım. <laughs> Sen mi giyeceksin? Annem. Hızlı hızlı giyelim. Hızlı hızlı hızlı. Biraz terlesin hızlı. Tam dur. Diğer eline tut. Bu elini ver. Heh. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi diğer elini ver. Aferin bebeğime. Aferin oğluma. Ne oldu? Ah. Hadi çıkar. Askıdan çıkar. Çıkar bakalım. Hop. Hop hop hop. Hadi bakalım. Haydi Karahan. Hızlı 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 hızlı. Dur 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 dur. Beni çekiştirme dur. Ama bay baya gideceğiz. Hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Hoppa. Bitti. Şimdi kafanı yasla. Hoppa. Hadi gidelim. Bay baya gidelim. Hadi anneciğim. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Hoppa. <laughs> Aslan oğlum. Aslan oğlum. Güzel oğlum. Göster bakalım tulumunu. Tulum demişim, takımını. Aa, çok yakışmış, çok. Hadi çıkalım evden. Bu arada evden çıkmadan son dakika şöyle bir karar aldım. Saçımı topladım. Daha içmesini daha böyle rahat gördüm. Karahan da şurada bir şeyler karıştırıyor. <laughs> Okan önden indi, eşyaları indirdi. Biz de en iyisi inelim bir an önce, yoksa evden çıkamayacağız. Artık saat 9'u geçiyor çünkü. Hadi o zaman çıkalım. Karıştırdığı şey kabloymuş tabii ki de, şarj kablosu. Hadi gel gidelim. Gel ayağa kalk. Hadi anneciğim. Bu arada bugün Kadınlar Günü'ydü. Kardeşim bize uğradı. Sağ olsun, böyle düşünceli bir hareket yapmış. Çok böyle güzel, zarif bir kırmızı gül almış. Buradan da tekrar teşekkür ediyorum ona. Anneciğim çıkalım gel. Çantayı alalım. Alalım. Gidelim artık. Ha? Anahtarı ver anneciğim. Kapıyı kilitlemem lazım. Kilitleyeyim mi? Vereceğim söz. Hadi gel. Gidelim mi? Annem. <laughs>
Today's music, yesterday's hits. Dance in my car, non-stop music.
Station.
I'm losing it.
Şöyle temiz havada birazcık yürüyelim dedik önce. Arabamızı park ettik, yürüyoruz. Şöyle bir park burası. Biz buraya Okan'la gelmiştik zamanında yürümeye. Yani bir defa geldim daha önce. Bu da ikinci gelişimiz. Bunda da Karahan'la gelmiş olduk. Karahan da biraz sıkıldı arabada. Okan daha doğrusu kucağımda gezdireyim dedi. Etrafı görsün dedi. O yüzden önden önden gidiyorlar. Karahan onu görecek de. Ördek. Bakıyor aslında.
Tabii bakıyor.
<laughs> Nerede ördek?
Koş koş koş. Koş yakala onu koş.
Bak bak.
Koş.
<laughs> Karahan en sevdiği yerde. Babasının tepesine tünedi. Olmaz.
Montunu şeyini.
<laughs> Bir de ittiriyor. Karahan. Mutlu musun? Anneciğim. Şöyle Emirgan süt iş varmış burada. Biraz oraya oturalım dedik. En azından bilindik yer. <laughs> Karahan da böyle ortamıza oturdu. Dağınık saçlarıyla. Tabii yerinde durmak istemiyor. Yok artık Karahan. Aa, şöyle bir çocuk alanı varmış. Karahan'la gireceğiz şimdi. Karahan bayılıyordu babanın direksiyona. Şimdi burada onu bindirdim şöyle bir şeye. <laughs> Oturuyor bayağı. Anneciğim. Ne bu?
Şimdi arabamızı değiştirdik. Şurada daha farklı bir araba var. Karahan. Aa. <laughs> Pis pis. Karahan. Karahan. Pis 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 pis. Şu tavşancığa da binelim mi? Gel. Karahan. Neyler varmış burada? Piş, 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 piş. Fırlat topları, fırlat. Fırlat. Gel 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 gel. At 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 topları at. Fırlat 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 fırlat. Hoppa.
Ne düşürdü?
Geç. Biz eve geldik. Karahan normalde yolda uyurdu ama uyumadı çünkü sütü yoktu. Ben de ona süt yapacaktım ama biberonu pisti. Yeni bir sabahtan herkese günaydın. Bizim gözüm şiş bir şekilde açtım. Bir de benim bir kargom geldi. Sabah Okan almıştı. Şimdi onu sizinle beraber açalım. Daha doğrusu ben açtım şöyle köşeden makasla. Kutusuna bakıyorum. Bir süslemeyi denemişler. Şöyle bir küpe, çelik küpe bu arada. Bunlar kararma yapmıyor. Bir takıp size göstereyim. Çok güzel duruyor şimdilik. Şöyle arkası boşluklu bu arada. Şöyle göstereyim. Ben şu makyajsızlığıma ve şu yüzümün şişliğine rağmen böyle düz de göstereyim. Bayağı beğendim. Şöyle düz de göstereyim. Bayağı beğendim. Yani çok hoş duruyor. Demek ki benim bir halka küpe ihtiyacım <laughs> varmış. Bayağı hoş durdu. Bunu da linki ekleyeceğim. Instagram'daki bu ayki almış olduğum takı linkini. Şu çok da netlemiyor kamera sanırım ama ben bunu böyle giyindiğim, süslendiğim makyajlı halimle de bir kez daha gösteririm.
Bugün maç günü olduğu için şöyle Getir'den hızlıca sipariş verdim. Cipslerimi buraya koydum. Çay demleniyor. Şöyle de bisküviler, çekirdekler hepsi hazır. Maçı izlemeye geçebiliriz. Karahan da formasını giydi ama şu şekilde etrafta dolanıyor. Şu hale bir bakın derim ya. Şu hale bir bakın. Karahan. Şşt. Bu ne hal? Bu ne hal? Üşüteceksin.
Etmeye çalışıyor. Çünkü hepsinin küçük çocuğu onlar yeterince korktular, sarsıldılar. Şimdi onların bir an önce kendini toparlayabilmesi için anne babaları da yaşam mücadelesi zor ve ağır. Ama çok şükür bir aradalar, birlikteler ve işte bu.
Ben şu an Çekeyim. Yok, şu an çekme. Daha sonra.
Sevgim 360 derece dön.
<laughs>
Dönün dönün dönün. Karahan. Bu sefer önden Karahan'ı göstereyim dedim ama gösteremiyorum. <laughs> Şöyle giyindi ve pişti olduk biz. İkimiz aynı tonlarda giyindik. <laughs> Asla yerinde durmuyor. Şöyle ona küçülmek üzere olan bir kot pantolonu vardı. Onu giydireyim dedim. İçine de kilotlu çorap giydirdim. Kalın kalın tutsun diye. Üstüne çorap giydirdim. Şöyle de lila mı deniyor? Lila mı? Mor denemez bence. Liladır bu. Lila bir tane bluzu vardı. Onu giydim çünkü ben de lilayım. Üstümü birazdan göstereceğim. Şöyle onu oyalayıp hızlıca <laughs> göstereyim. Annem. O zaman klasik yerimizden herkese tekrardan merhaba. Size buradan çok güzel enerjimizi yolluyoruz. Musmutlu günler dileriz. Sağlıklı günler dileriz. Karahan'la videoyu böyle bir başlatayım. Birazdan üstünü göstermeye çalışacağım içeride ama ikimiz böyle bir pişti olalım istedim. Yani aslında son dakika gelişen bir durumdu bu. Ben böyle Okan'ın bir tane Zara'dan olan gömleği vardı. Onu giydim. İçime de siyah bir bluz giydim. Altıma da şu jean pantolonumu giydim. Pantolon da yanılmıyorsam Zara'dan da ama bir bakacağım ona. Karahan'da şöyle küçülmek üzere olan bir tane jean pantolonu vardı. Onu giydirdim. Yine lila renginde bir bluzu vardı. Onu giydirdim. Sonra da böyle bir şey çıktı ortaya. Biz şimdi Okan'ı bekliyoruz. Birazdan evden çıkacağız. Bugün günlerden pazar. Okan'a bir kahve sözüm vardı. Belki onu gerçekleştiririz. Gerçi biz bugün kahvemizi içtik ama ya da yemeğe gideriz. Tam belli değil. Bir bakalım, planımızı yapmadık daha. Videoyu da dışarıdayken açmaya çalışırım. Koş koş, yer kalmayacak. Gel gel çabuk gel gel. <laughs> Ha? Hadi giyinip gidelim. Biz bir yemek yemeye gidelim. Koş Karahan. Koş, yer kalmadı restoranda, koş. Koş koş koş. Koş, baba geldi. Baban geldi, koş. İkisi de böyle hazırlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Helal. Kaymakamlık arkada kaldı ama.
Biz evden çıktık. Şimdi yemeğe doğru gidiyoruz. Böyle çekemiyorum. Kadrajıma sığmıyor kimse ama. <laughs> Yolumuzda göstereyim. Şu yoldan gideceğiz. Sağa doğru dönün diyor. 450 metre sonra hedef sağınızda diyor. Et Ovası.
Wow.
Okan Et Obası dedi. Ben de Instagram'dan Et Obası diye bir yer aradım, taradım, bulamadım. Çok saçma bir yer buldum. Meğersem Et Ovası'ymış. Şimdi oraya gidiyoruz. Bu arada ben eve koşarak üstümü değiştirdim. Daha doğrusu montumu değiştirdim. <laughs> Karahan da durmuyor. Direksiyonu görünce durmuyor. Hayır. Kızayım mı?
450 metre sonra sağ.
Şöyle Karahan'a da montunu aldım. Birazdan varmak üzereyiz. Şöyle geldik bile. Eve bayağı yakınmış.
Şuraya bir yere park edeyim ya kapının önüne.
Şöyle burada mezeler var. Burada da tavuk var. Ciğer var galiba. Köfte herhalde. Şöyle her şey var. Şurada da pişmiş halleri var. Her şey nefis görünüyor. Kebaplar da var. Bir geçip bakalım. Çok tatlısınız ya. Karahan şöyle masasına oturdu. Masadan da bayağı uzak. Şimdi menüyü bekliyoruz. Bakalım menü gelsin de.
Bak kuzu ciğer var, kuzu böbrek var. Bu ne ya?
Bakalım. Tam sakin ol. Karahan gel menüye bakalım.
Kuzu kaburga da yiyebiliriz.
Kuzu kaburga.
Ama o bize tek kişilik değildir herhalde.
O hangisi oluyor?
Şu altta var ya.
Kilo ızgara olanlar.
Kiloyla işte. Bir kilo.
Çok çok fazla olur.
Mesela onun yarım kilo bile bize yetebilir ha.
Tabii yarım kilo bile yeter bence. Kuzu kaburga. Güzel olur mu? Ben senin o yediğinden istiyorum ya. Çok güzeldi.
Tamam küşleme sen. Küşleme istiyorsun.
Eminsin değil mi?
Evet, küşleme.
Küşlemeydi.
Kuzu küşleme.
Son karar kuzu kaburga mıydı?
Ya gelmişken kaburga yiyelim ya.
Kaburga yiyelim dedik. <laughs> Bir farklılık olsun. Buranın mahsus daha güzeldir. Şöyle ekmek de geldi. Şöyle mezeler de var. Bayağı nefis görünüyorlar. Parıl parıl parlıyorlar. <laughs> Ağzımız yaktı. Umarım siz de tok anınıza denk gelir. Ama burayı beğenirsek muhakkak tavsiye edeceğim. Beylikdüzü'nde bir yer. Bundan vereceğim. Soğuttum bunu. Al. Al. Nam nam. Hadi ye. Karahan'a şöyle bir oyuncak getirdiler. Çok tatlı. Karahan da arkalarından baka kaldı. Anneciğim. Biz de içecek aldık. Teşekkür ederiz.
Şöyle bir şey geldi. Bakalım tadı nasılmış.
Biraz tuz yiyebilirsin. Biraz.
Tuzlu mu az? Karabiber eklenir mi? Güzel olur mu sence?
Ne güzel.
Karabiber.
Çok güzel olur.
Karahan'a bir oyuncak daha geldi. Şöyle yan masadan. <laughs> Bebişleri küçüktü diye bize verdiler. Karahan da şu an her zamanki gibi onun tekeriyle oynuyor. Şurada da iki tane oyuncağı daha var. Bunları artık eve istifleyeceğiz. Bu şekilde oynuyor. Tekerlerini çok seviyor. Bütün oyuncakların tekeriyle böyle oynuyor. Park edecek yerde bulduk güzel güzel. Karahan gözünü direksiyondan asla ayırmıyor ama şimdi kafemize inelim. Sonra da arkadaşımı davet ettim. Umarım o da gelir. Müsait olursa hep beraber oturacağız böyle. Güzel bir akşam geçiririz. Bizim mekandayız yine. Burası da çok güzel oluyor. Bana da arabayı sürmek kaldı. Karahan arabasını. Ben geçeyim mi? Karahan'dan önce ben oynamaya başladım. Kepçeyle. <laughs> Kepçe. Karahan kepçe. Bir inşaat mühendisi ana olarak. <laughs>
Baba. Babacığım.
Poposunu sallıyor.
Bize verdikleri diğer iki oyuncağı da burada bir açacağız. Açalım mı anneciğim? Ha? Bak Karahan bak. Ah. Ah, bakalım bunu açabilecek miyiz? Bak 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 bak. Ah. Ah. <laughs> Etiketi Karahan'ı daha çok ilgilendirir. Ben merak edip açtım ama şöyle bir kepçe şeyimiz oldu. Koleksiyonumuz oldu. İki tane. <laughs> Şöyle. Bak. Kepçe. İki tane kepçemiz var. Aa. Düt düt. Düt düt. Aa, iki tane. İki tane kepçe. Çok güzel. Atacaktım tam ki burada da böyle yapışkanlar var. Vallahi çok tatlı. Anneciğim, bak bütün oyuncakları buraya atalım. Şimdi diğerini açacağım. Aa, sakin sakin sakin.
Yani senin videosunu alsana.
Aa, dur.
Yemek yediğimiz yeri.
Aa, bu daha tatlı. Aa, uçan arı. <laughs> Aa, Karahan. Bu da böyle gidecek herhalde. Karahan bak bak bak. <laughs> Acayip güzel bir oyuncak. Aa. Karahan da bayıldı. Karahan ver, ver yapayım sana. Bak bak bak.
Güzel değil ya.
Bak.
Kenarları perişan olur.
Karahan.
Elinin üstüne yatın oğlum.
Arkadaşım bekliyoruz. O arada delirdik. Şöyle oyun oynuyoruz. <laughs> Kepçelerle ve arıyla birlikte. Ah gitti, kepçe düştü. Düştü. Ben şöyle çay bardağımı aldım. Karahan'ı uyutmaya çalışıyorum pişpişiyle birlikte. Başka türlü bayağı bir huysuzlandı, uykusu var sanırım. İşlem başarıyla tamamlandı. Sonunda uyudu. İyice uykuya dalsın. Şu tableti başucundan alacağım. Güzel güzel uyusun. Şöyle bir çilekli pasta söyledim. Menüdekine benziyor aynı. <laughs> Okan ıhlamur aldı. <laughs> Arkadaş da sufle deniyor. Deneyeceğiz bakalım güzel mi?
Karaş, alkış yapsana anneş. Alkış, alkış, alkış da, alkış da, alkış da. <laughs> Karahan şu zıbını askıya takamadı diye çok sinirlendi. Tak anneciğim. Hadi tak. Yani bunu da nasıl akıl ettiği var ya işte. Yeni nesil gerçekten çok çok koşarak gidiyor da. Değil mi anneciğim? Hadi tak askını hadi. Bir daha dene. Belki olur bu sefer. Şu an askıya kızıyor. <laughs> Arkadaşlar biz eve döndük ve halimizi görüyorsunuz. Arka planda Karahan bayağı bir kıyafetleriyle boğuşuyor. Ben de şimdi bunları ayıklayacağım. Kirlileri makineye atacağım vesaire. Eve gelir gelmez hemen böyle sıcağı sıcağına kamerayı açmak istedim. Bugün çok çok güzel bir pazardı. Arkadaşım da geldi. Bir kafede oturduk bizim klasik mekanımızda. Çok güzel zaman geçirdik. Çok keyifliydi. Onun haricinde gittiğimiz restorantan biraz bahsedeceğim. Yani bence fiyat performans olarak gerçekten çok iyiydi. Yani biz porsiyon olarak acaba işte yeter mi yetmez mi diye bir düşünüp bir de beğenir miyiz beğenmez miyiz diye bir porsiyon söylemiştik. Yarım kiloydu sanırım. Et kaburgaydı sanırım yediğimiz yemek ve bize fazla fazla yetti. Hatta ben ortalama 3'te 1 yedim. Okan'a çok ağır gelmiş. Bana da çok yeterli geldi. Çok da beğendim. Lezzeti gerçekten 10 numaraydı. Mekanı kesinlikle tavsiye ederim. Çok ilgililer. Hatta Karahan'a böyle 3 tane hediye falan geldi oradan. Masa masa böyle bebeklere hediye dağıtıyorlardı. Karşılamalarını çok beğendik. İlgilerini çok beğendik. Yemekler çok lezzetliydi. Kesinlikle bir sponsorluk veya bir anlaşma söz konusu değil. Tamamen gittiğimiz yerin filtresi bir şekilde yorumunu yapıyorum. Bir dahakine de daha farklı bir şey deneriz. Yine o konuda da gidersek videoya çekmiş olurum ve yorumumu yapmış olurum. Sizlere de bahsetmek istedim. Kesinlikle restoran listenize ekleyin ve bir gün muhakkak deneyin. Bizim aile restoran listemize girdi bile. Yani böyle kafeler, restoranlar olarak bir listeniz olur ya, işte ailecek gidelim mi nereye gidelim diye çıktığınız zaman aklınıza direkt gelecek yerlerden biri bizim için kesinlikle oraya girdi. Oturumu da güzeldi. Böyle bazı yerler olur ya aşırı aşırı gürültülü veya böyle çok kapalıdır, karabasan gibidir, oturasınız gelmez, sohbet edesiniz gelmez. Ses sesi duymaz. Hatta arka masada çok tatlı bir hanımefendiyle kucağında bebişi vardı. Bilmiyorum videoda göründü mü, çok görünüyorsa zaten göstermemeye çalışacağım edit yaparken, ama Karahan'la çok oynadı, böyle minik bir bebişti, kız bebek.
O da 4 aylıkmış. Annesiyle böyle annelik sohbetleri yaptık. İşte dişi çıkacak, işte şöyle oldu, böyle oldu gibi gibi konuştuk. Arka masaya dadanmış olduk bir nevi Karahan sayesinde. Bebişle böyle bakışa bakışa güzel bir yemek oldu. Kısacası bizim günümüz böyleydi. Bu videonun da kapanışını burada yapayım diyorum. Umarım buraya kadar severek, beğenerek izlemişsinizdir. Videoyu izleyip keyif aldıysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olup destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımda buraya yazıyor olacağım takip etmek isteyenleriniz için. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın de anneciğim. Bay bay de bay bay.